Çok kötüsünüz efendim. Hiç şiir okumamış gibi, hiç çocukların başını okşamamış gibi, hiçbir köpeğe selam vermemiş gibi kötüsünüz. Birbirimize olan saygıyı bitirdiniz. Birbirimize olan sevgiyi de bitirdiniz. Kimsenin kimseye tahammülü gücü kalmadı. O şu partili, şu şu partili, şu takımlı, bu bu takımlı, şu şuralı, bu buralı, bu burada doğmuş. Biz bu dünyada neyi sevelim? Neye hasret tutalım? Bizi bitirdiniz. Bizi una dönüştürüp elediniz. Biz bize kaldık bu dünyada. Ben mükemmel miyim? Hayır. Tabii ki mükemmel değilim, kusursuz değilim. Ben de yeri geldi eleştirdim, eleştirildim. Ama hiç kimseye düşünmeden tek bir kelime etmedim. Bir anlık öfkeyle kimsenin kalbini kırmadım. Eğer kırdıysam şu an zaten onlarla konuşuyor olmazdım. İlk önce kendinizi değiştirin. Çünkü birilerini değiştirmek kendinizi değiştirmekten daha zor. İlk önce kendinizin kuyruğunuza basın. İlk önce çuvalın yaldızınızı kendinize batırın. Öyle olmuyor işler. Ben lafı söyleyeyim, geriye çekileyim, olmuyor. Bir kadına kiloları nedeniyle kilo almışsın demek onda bilmediğiniz bir travmaya yol açabilir. Ya da travmaya geçirdiği için o kiloları almış olabilir. Bir erkeğe çok zayıflamışsın, çok çökmüşsün demek onda başına gelen travmayı tetikleyebilir. Bilemezsin. Ve bilmediğiniz şey hakkında o kadar çok konuşuyorsunuz ki bir sikim bilmiyorsunuz. Bir sikimden haberiniz yok.